Hayırdır kül kedisi? Balodan mı kaçıldı yine?
İzin verirsen birkaç gün daha karavanda kalabilir miyim komşu?
Ne demek? Dükkan senin. Ama öyle üşürsün.
Sağ ol İbrahim. Hadi ben annemle papaz oldum. Senin neyin var? Hasta arkadaşınla mı ilgili?
O iyi. Yani durumu stabil. Benim kaygım başka bir arkadaşımla ilgili.
Ben de tek dertli benim sanıyordum. Ama neyse ki Murat'la meselemizi çözdük. Akşam eve gelip annemle kapışana kadar inanılmaz eğlenceli bir gündü. <laughs> Her şeyi tatlıya bağladık. Çok güzel vakit geçirdik ya. İbrahim, ben Murat'la hayatımda hiç olmadığım kadar mutluyum.